Geçtiğimiz yıl Dünya Superbike Şampiyonası'na damga vurarak ikinci şampiyonluğunu kazanan Toprak, bu sezon Portimao'da formuna yeniden kavuştu. Toprağın kendine has sürüş stilinin sırları, BMW'nin test sürücüsü olan eski World Superbike şampiyonu Sylvain Guintoli tarafından paylaşıldı. TNT Sports'a konuşan Guintoli, "Fren bölgelerinde inanılmaz derecede güçlü. Bunu televizyon ekranından bile görebiliyorsunuz. Eğer bir şeyi televizyonda görebiliyorsanız, o verilerde bunun çok daha çarpıcı olduğunu bilirsiniz. İşte bu yüzden verileri gerçekten korkutucu. Motosikleti durdurma konusunda çok verimli, aynı şekilde viraj girişlerinde de." Sezon öncesi Phillip Island testlerinde kaza yapmasına rağmen Toprağın pistte çok az kaza yapan bir sürücü olması da dikkat çekiyor. Guintoli, "Ayrıca çok nadiren kaza yapıyor. Geçen yıl yalnızca iki kez düştü. Bu, motosikletin sınırlarını çok iyi hissettiğini açıkça gösteriyor. BMW'yi çok iyi kullanıyor. Takım da motosikleti onun sürüş tarzına adapte etti ve bu uyum şu an gerçekten çok iyi işliyor. O kadar kendine özgü bir sürüş tarzı var ki bu da tamamen kendine özgü bir ayar gerektiriyor. Toprak gerçekten çok özel bir sürücü," dedi. Toprak Razgatlıoğlu'nun ve diğer tüm Türk sporcularımızın başarılarını daha fazla kişiye duyurabilmemiz için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve de paylaşmayı lütfen unutmayınız.